Bebeklerin ilk banyosunu. Bebeklerin ilk banyosu ebeveynler için heyecan verici bir andır. Ancak doğru teknikler ve hazırlık gerektirir. Yavaş hareketlerle ve sakin bir ses tonuyla bebeğinizi rahatlatın. İlk banyo, onun için de yeni ve bilinmezdir. Banyo suyunun sıcaklığı çok önemlidir. İdeal sıcaklık otuz yedi derece olmalıdır. Bunu bir termometre ile ölçebilirsiniz. Bebeklerin cildi çok hassas olduğu için doğal içerikli ve bebeklere özel ürünler kullanın. Bu, ciltlerini koruyacaktır. Banyo yaparken bebeğinizin başını ve boyununu desteklemeyi unutmayın. Güvenli bir tutuş onları rahat hissettirir. Banyo sonrası bebeğinizi yumuşak bir havlu ile sarın. Hızlıca kurulayıp üşümesini önleyin. Unutmayın, ilk banyolar kısa tutulmalıdır. Bebeğiniz zamanla suya alışacak ve banyo zamanını keyifli hale getirecektir.